Gerçekten spagettinin tadı çok güzel.
Salata da çok güzel kızım. Salata dene dene.
Güzel babacığım. Yarın acaba ne yapacağız?
Yarın
Piknik vardır herhalde. Yani tabii Sevgi öğretmen daha iyi bilir.
Öyle öyle, evet. Piknik yapacağız.
Pikniğimiz falan var. Aynen.
Acaba piknikte ne oynayacağız?
Yani oynanır bir şeyler. Ama sen tabii yormayacaksın kendini, tamam?
Tamam baba.
Öykü, yarın oyunlarda eş olalım mı?
Olur.
Ya olmaz.
<laughs> Neden babacığım?
Kızım olmaz çünkü yani hep sürekli dip dibe ne? Bu yeni arkadaş, habire habire aynı arkadaş.
Alırız değil mi babacığım? Alırız.
Ama Demir Bey baksanıza şunlara ne kadar güzel anlaşıyorlar.
Tabii tabii orası öyle maşallah maşallah. Ben yani arkadaş çeşit olsun.
Demir Bey, siz nasıl oldu da bu geziye katılabildiniz?
Nasıl?
Ya ne bileyim çocuk yorulacak falan.
Anlamadım.
Rahatsız ya Öykü, onun için söylüyorum. Salata.
<laughs> Ayla teyze, ben rahatsız falan değilim. İyiyim değil mi baba?
Evet kızım tabii tabii sen bakma.
Ne dedim ben bir şey demedim zaten. İyiliği için. Neyse zaten bana ne. Bitir yavrum sen yemeğini, hadi kalkalım biz.
Ekmek vereyim mi kızım?
Yok baba var.